Işıl, Burçe, bu halının haline kim boyadı bu halıyı? Kızım siz mi boyadınız? Ay evi de dağıtmış bunlar. Buranın hali ne?
Anne dağıtmadık ki, sadece oyun oynuyoruz.
Tamam burada oyun oynuyorsunuz. O halıyı kim boyadı?
Bu.
Kızım o nasıl boyasın? Sen mi boyadın, Burçe mi boyadı halıyı?
Ben boyadım. Ne olmuş?
Kızım kocaman kız oldun sen, niye böyle şeyler yapıyorsun? O zaman sen boyadıysan kalk çabuk o halıyı yıkayacaksın balkonda. Sana ceza veriyorum.
Hayır.
Evet kalk. Kalk kalk kalk, sen o halıyı yıkayacaksın. Hadi bakalım. Yürü. O halıyı sen yıkayacaksın çünkü sen karaladın demek, öyle mi?
Evet.
Kocaman kız arkadaşlar, yaptığına bakın şu kızın. Topla bakayım halıyı. Öyle mi topluyoruz halıyı? Sar güzelce, sar sar sar. Kızım ya bak bir sürü iş çıkardınız, gördün mü? Nasıl yıkayacaksın Işıl'ın onu?
Balkonda tabii ki de.
Balkonda mı? Sen de dünden razıymışsın Işıl. Götüremiyor. Tamam bırak hadi, ben yardım <laughs> ederim. Götüremiyorsun ki. Kızım arasına Burçe'yi de sarsaydın. Tamam bekle, ben götüreceğim, bekle.
Ağlıyor.
Evet kızlar, hazır mısınız?
Hayır.
Anne bak ben.
Nasıl hayır? Boyarken hazırdın ama.
Ya of tamam hadi.
Hadi aç bakalım halıyı. Ben de suyu açıp geleceğim, sen aç. Burçe sen de yardım mı edeceksin ablana?
Evet.
Sen de suç ortağısın çünkü, değil mi?
Evet.
Of.
Sen de boyadın değil mi?
Burçe suyu.
Nasıl, zor mu Işıl?
Ben yok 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 yok.
Zor. Aç.
Evet. Hadi bakalım, açayım mı suyu, hazır mısın?
Aç.
Getirdin mi her şeyi?
Getirdim.
Al bakalım bak. <laughs> Şimdiden yoruldu kız. Yoruldun herhalde Işıl. Al bakalım, bu senin. <laughs> Al bakalım Burçe, bu da senin.
Tamam.
Biriniz köpükleyeceksiniz, biriniz fırçalayacaksınız, tamam mı?
Burçe sen fırçala.
Tamam, daha suyu açmadım. <laughs> Kızlar daha suyu açmadım. Burçe halıya geçebilirsin. Ben de şurada biraz çay kahve içeyim.
Terliğini çıkart.
Terliğini çıkar, halıya geç anneciğim. Hadi bakalım, suyu açıp geliyorum. Dikkat edin tamam mı? Düşmeyin Burçe. Hayır Burçe, öyle koşturmak yok.
Anne, anne ku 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 ku.
Tehlikeli şeyler yapmıyoruz. Tamam, tehlike. <laughs> Burçe ıslanacağım diye korkuyor. Hayır anneciğim, yapma <laughs> çocuğa öyle şeyler.
Çekil şu tarafa bari.
Kızım koşturma kardeşin. Vallahi düşecek Burçe ya. Yoruldunuz mu yoksa?
Sabunu getir.
Hani her yer ıslanmamış ki, buralar ıslanmamış. Bu kızlar bu halıyı nasıl yıkayacaklar hiç bilmiyorum. Bak ya, oyun oynuyor. Kızım ben sana oyun oyna demedim. Halıyı yıka dedim. <laughs> Arkadaşlar Burçe ne söylüyor duydunuz mu? Çilekeş bacılar halı yıkıyor. <laughs> <laughs> Bundan sonra böyle bir karar aldım. Okullar kapandığına göre bundan sonra herkes kirlettiğini temizleyecek. Anladınız mı kızlar?
Hayır anlamadık.
O zaman kirletmeyeceksin anlamadıysan. Tamam mı Burçe? Herkes batırdığı yeri temizleyecek Burçe. Burçe dertli. Kızım çocuğu düşürüyordun. Burçe dertli. Tamam mı? Islandı mı? Kapatıyorum suyu. Oo, bu akşama bu halı anca çıkar ortaya herhalde. Kapatıyorum Işıl suyu.
Kapat artık.
Hadi anneciğim dök bakalım deterjanlı suyu. Hop, iyice kenarlara da dök. Burçe kaçıyor. Heh, de şey, boyadığınız yerlere daha çok dök, tamam mı? Getir bu kenara da dök. Burçe'nin olduğu yere de dök. Hı, böyle de güzel oluyormuş arkadaşlar. Sen izliyorsun, onlar iş yapıyor. İyi miymiş Işıl böyle?
Ama halı çok güzel gözüküyor şu an.
Çok mu güzel gözüküyor? Dur ben sana başka bir deterjan daha vereceğim. O deterjanı da dök. Güzel mi Burçe? Az dök anneciğim. Çok döküyorsun. Yeter. Yeter anneciğim. Tamam. Getir bana onu. Aferin. Hadi bakalım. Şimdi Burçe sen onunla köpürt. Abla da fırçalasın. Hadi başlayın bakayım. Oo, Burçe'nin bezini ıslatmamışız. Dur Burçe ben sana su vereyim bir tane. Evet, Burçe'nin bezini de ıslattık. Hadi bakayım sürün. Çabuk. Burçe nasıl yıkıyorsun öyle? Bak ablam nasıl güçlü güçlü. O Işıl, bundan sonra evin bütün halılarını sana yıkatayım ben.
Hayır.
Yıkamaya vermeye hiç gerek yokmuş. İki tane kızım var, onlar yıkasın değil mi Işıl?
Açıyorum.
Burçe ablanı da mı yıkıyorsun?
Yeter.
Bak bunlar hep ıslanacaklar şimdi ya. Bunu, bu işin sonu su savaşına dönmese bari. Ne oldu Işıl?
<laughs> Yarıldı.
Çok yoruldu. Burçe sen hiç köpürtmedin ki halıyı.
Yeter. Bak şöyle yapacaksın bak.
Heh. Bak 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 nasıl yıkıyor ya bu kız. Ne kadar becerikli. Gözlerim doldu şu an arkadaşlar. Işıl ilk defa kirlettiği bir yeri temizliyor. Bundan sonra kirletir mi bilmiyorum artık. Sen de fırçayı al Burçe. Gerçi Burçe'nin fırçaya gücü yetmez ki. Boyadığın yeri yıkıyor musun Işıl?
Evet.
Burçe ne yapıyorsun? Bunlar bu işi beceremeyecekler arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu Işıl?
Beceremiyor muyum ben şimdi?
Hadi bacım hadi.
Bacım, bacım, bacım.
Nasıl yoruldun? Daha halının küçücük bir yerini yaptın daha. Nasıl yorulabilirsin? Kirletirken yorulmuyordun ama. Burçe hadi köpük yap.
Gözüme girecek.
Köpük yap köpük. Ay şöyle oturayım arkadaşlar ben de. İzlemek zevkliymiş iş yapanları. Hı, oraları da köpürt Burçe.
Ben seni göreceğim.
Neyi göreceksin? Sen bu yaz tatilinde gör beni bak. Düşersin anneciğim, dikkat et. Bak Burçe kenarları kenarları yapıyor, gördün mü?
Anne.
Burçe çamaşır yıkıyor herhalde. Burçe çamaşır mı yıkıyorsun, halı mı yıkıyorsun?
Aşkım. Kardeşim. Şöyle. Bak şöyle. Düzgün bir yere.
Ellerin köpük mü oldu?
Evet.
Hayır Burçe, koşmuyoruz öyle.
Ah. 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 Bezini al.
Hadi ama olmadı, bu halı hiç temiz görünmüyor. Simsiyah hala her yeri. Hangi renklerle boyadın Işıl halıyı? Yeşil gördüm ben.
Yeşil. Mavi.
Hala duruyor mu lekeler?
Hayır.
Çıkmış mı? He? Çıktı mı lekeler?
Çıktı.
Aferin anneciğim, sen çamaşır yıka, ablan halı yıkasın. <laughs> İşte kulağın çıkmış. <laughs> Ya çocuk kendinden geçti ya.
Çıkar tabii.
Kendinden geçti çocuklar. Burçe ne yapıyorsun?
Kötü yapıyor muyum?
Bence kötü yapıyorsun. Halı şu an hiç köpürmedi, temizlenmedi, kenarlar öyle duruyor.
E Burcu hiçbir şey yapmıyor ki.
Hep aynı yeri yapıyorsun.
Dur.
Sen de hep aynı yeri yapıyorsun ama. Sadece kirlettiğin yeri mi temizleyeceksin?
Anne bak.
Evet arkadaşlar, şimdi durulamaya geçtiler. Evet. Hadi bakalım Işıl.
Ver.
O tahtayı al, tahtayla suyu çek.
Tamam.
Tamam, Burçe tutar suyu.
Ver. Ay şuralara bakayım. Ne? Tahtada. Oy. Oy.
Hadi Burçe sen tut abla suyu, abla da suyunu çeksin. Bakalım Işıl becerebilir. Ne oldu Işıl? Zor muymuş?
Evet.
Işıl bunu yapmayı çok istiyormuş da arkadaşlar. Ama yapamıyormuş. <laughs> Ne yapıyorsun? Ablanı ıslattın. Burçe bu tarafa tut. Hayır Burçe. Burçe hayır. Bu tarafa tutacaksın. Hı, o tarafa tut. Gel buraya. Bana doğru yaklaş Burçe. Heh, oraya tut. Hadi bakalım. Durulayıp kaldırıyoruz artık halıyı, tamam mı? Temizlendi mi lekeler? Bak bakalım.
Bence şimdi <laughs>
Şimdi mi kaldıralım? Köpüklü köpüklü mü kaldıralım?
Dur bekle, şuradan şöyle yapsam.
Öyle yapamazsın ki kızım, ters olur.
Anne abla anne ben.
Yapamayacaksın herhalde Işıl.
Şöyle dizlerimi koysam.
Dizlerin acır ama sen bilirsin. Hadi koy şimdilik. Bakalım nasıl yapamıyor. Evet, yapamıyor.
Ne yapamıyorum, şu kadar suya bak.
Neyse biraz oluyor. Biraz oldu.
Yapma.
Burçe. Burçe de oyun peşinde.
Burçe hep suyunu aldığım yerleri kirletiyor.
Kirleniyor mu? Ama duruluyor şu an.
Ya su tutuyor.
Burçe bu tarafa tut gel.
Hayır hayır bana değil.
Sana demedim zaten. Ha, oralara tut anneciğim de köpükler gitsin. Tamam mı Işıl durulama işi? Kızım ne yapıyorsun? Hem su içiyor. Susadın herhalde.
Evet.
Hadi hadi bitir artık. Akşam oluyor.
Baba bak.
Arkadaşlar Burç Işıl halıyı durulasın. Bitecek işimiz değil mi Işıl? Bak ya banyo yapıyor. İstersen bir sabun falan getireyim, banyo yap Işıl.
Getir getir. Gerçekten.
Kızım yeter, <laughs> boğulacaksın suda. Burnuna da kaçtı bence Işıl su. Kız yeter. Ay Işıl çok yaramazlık yaptın gerçekten. Evet arkadaşlar, Işıl halımızı yıkadı. Yoruldun mu Işıl? Öpüyor musun kızım halıyı?
Bir daha kirlenme, tamam mı?
Bir daha kirletmezseniz kirlenmez, tamam mı? Eline sağlık anneciğim.
Hoşçakalın arkadaşlar, ben şu anda halıyı sileceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Düştü.